Hac farizası için Mekke'de bulunan hacı adayları Kabe'de tavaf yaparken başlayan yağmurla gözyaşına boğuldu. Yağmurun başlamasıyla birlikte Allahu Ekber sesleri yükseldi. Tavafta olan hacı adayları ellerini açıp dua etti. İşte o anlar.
Burası Mekke, kutsal topraklar ve yağmurun yağdığı anda çekilen bu görüntüler Kabe'den. Mekke'de aniden başlayan yağmur kutsal vazifelerini yerine getiren Müslümanları sevince boğdu. Yağmur öylesine şiddetli bastırdı ki yollar adeta nehre dönüştü. Etkili yağmur kısa sürede caddelerde göletler oluşturdu. Yağmura alışık olmayan Suudi sürücüler trafikte seyretmekte güçlük çekti. Yağmurun başladığı an tavafını bitiren Coşkun Çakmak o görüntüleri an be an kaydetti. Kabe'de o anlarda duygu seli yaşandı.
Nereye geldiğinizi bilirseniz, orada ne yaşıyorsanız onu da hissedersiniz. Hacca geldiğimizi ve haçta olduğumuzun bilinciyle hareket ettiğimiz için yağmurun rahmet olduğunu hep derler ya Anadolu'da, rahmet yağıyor diye. İşte rahmeti, rahmetin merkezinde, arzın merkezinde yaşanmak bambaşka bir duyguydu.
Yağmurla birlikte bütün Müslümanlar dua etmeye başladı.
Sokakların bu yağmur vesilesiyle temizlendiğini gördük. İnşallah bu nasıl sokaklar tertemiz oluyorsa bu yağmur sebebiyle günahlarımızın da tamamen temizlenmesine vesile olur. Güzel bir duygu.
Hacca günler kala Mekke'ye akın eden hacı adayları bunaltıcı sıcaklıktan yağmur bereketiyle az da olsa serinlemiş oldu.
Türkiye'den hacca giderken